Ben o zaman e, e, şu, şu, bundan önceki oturumlarda Murat Çetin hocam e, çok hoş bir e, e, yani sosyo, bence sosyolojik bir e, analiz yaptı. Bu sosyolojik analize ben çok katılıyorum. E, e, aslında e, bir böyle garip bir e, <laughs> nasıl söyleyeyim, e, virajı dönerken savruluyoruz gibi geliyor toplumsal olarak. Mesleğimiz de bu arada e, bu noktaya doğru gidiyor. E, ben e, mümkünse Murat Çetin hocama söz vermek <laughs> istiyorum. Yani e, şu bizim son e, durumumuzu bir analiz eder misiniz hocam?
Çok sağ olun Osman Hocam. Valla başka söz isteyenler de vardı ama siz böyle uygun gördünüz. Ben şey yapayım. Yani diğer e, bizim mimarlık eğitimi oturumunda da aslında e, dile getirmiştim. Yani bunun tabii bir istisnai durum olduğunu e, hiç unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. E, yani e, sanki böyle bir e, ne diyeyim, insanlık böyle bir olağanüstü bir keşif yapmış ve bu keşiften neler çıkarabiliriz, ileriye neler taşıyabiliriz diye konuşmanın e, oldukça tuhaf, hatta patolojik olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü <laughs> yani e, şeyi unutmayalım. Yani biz şu an niye evdeyiz? Niye uzaktan eğitim, uzaktan iş yapıyoruz? E, durum şu. Devletler dediler ki biz size bakamayız. Yani <laughs> biz sosyal güvenlik şeyleri e, görevi üstümüzde. Sizlerden de yıllarca e, bunun için kesintiler yaptık, vergiler aldık ama biz size bakamıyoruz. Aşı sağlayamıyoruz ya da sırayla sağlayacağız. Bekleyin evde. Yani bu tuhaf ve olağanüstü e, bir tür felaket, bir tür aciliyet, bir tür istisna durumu e, bir normlaştırma çabası e, içerisinde herkes. Bunu çok garipsiyorum ben ve tüm camianın da buna böyle bir hevesle atlamasını e, da garipsiyorum. Yani bu acilen üstesinden gelinmesi gereken ve insanlığın normal, e, yani kendi normal koşullarına bir an önce dönmesi ve toplumsallığını, e, kolektif temasını yeniden kurarak zaten sıkıntısını çektiğimiz bu kamusal e, yapıya dönmek için çabalarını harcaması gerekirken işte yok teknoloji çok iyiydi, işte bize onu sağladılar, efendim hiç görmediğimiz adamlar e, gelebiliyor falan gibi böyle çok minör avantajları ön plana çıkararak bir e, şey tablosu çiziyoruz. Halbuki buradaki büyük resim e, Bunun bir e, fırsat olarak, yani insanların temasını daha da kesmek üzere, kamusal alanı tamamıyla bitirmek üzere e, simüle edilmiş, deneyi yapılmış bir daha politik bir ajandanın parçası olduğunu görmemiz lazım. Yani e, bu böyle işte mimarlık öyle mi iyi olur, böyle mi iyi olur falan gibi konuşulacak bir şey değil. Yani bu insanlığın üzerine konulmuş bir şey. Yani bunun tarihteki örneklerine de bakıldığında bu e, yani işte en yakını herhalde o bin dokuz yüz on sekiz influenza, işte bir sene falan sürüyor. Sonra insanlar normal hayatına dönüyor yani. Yani bunu yapmak için çaba harcamak, bununla ilgili bütün sosyal mekanizmaları çalıştırmak falan yerine işte aşı, aşıların sürelerini uzat, ya bir de üçüncüsü lazımdı, siz evde dura durun falan filan gibi daha büyük bir resmin parçası. Buradan da şimdi mimarlık eğitimine de gelince, yani işte şurası iyi, burası kötü. Yahu mekanla ilgili bir işi mekanından çıkmayan, odasından çıkmayan çocuklarla, gençlerle, yani ister tabletiniz olsun, ister bilmem neniz olsun, yani mekan, kendi odasından çıkmayan bir çocukla mimarlık yapacağız biz. Yani bu, yani bunu konuşuyor olmak bile bana e, patolojik bir durum gibi geliyor. Patolojisi de şu, psikolojide vardır ya, hani böyle bir inkar durumu. Başınıza çok büyük bir travma geldiğinde reaksiyon şudur. Hayır hayır, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hatta iyi oldu bu. Yani bence toplu olarak bunu yaşadığımızı düşünüyorum ben. Bütün bu konuşmalarında e, öyle bir şeyle yürütüldüğünü düşünüyorum. E, yani sizin o hani analiziniz dediğiniz e, şeyden girdiğim için e, Alper Hocam böyle bir şey yapayım. Dolayısıyla e, bütün enerjimizi, ya biz ne zaman aşıya kavuşacağız? Biz sosyal güvenlik şeylerimizi, kesintilerimizi jenerasyonlardır ödüyoruz. Devletimiz bize niye bakmıyor falan gibi bir şeye e, kanalize etmek bu enerjiyi, e, bu eğitimi buna göre tasarlamak falan yerine daha anlamlı geliyor bana diye bir e, şey yapayım sözü verdiğiniz için. E, çok teşekkürler hocam, sağ olunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, e,